Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikte. Videomuzun konusu solar aydınlatma. Bu solar aydınlatmaya bazı değişiklikler yaptık arkadaşlar. Yani içine ekstra batarya, ayrıca dışarıdan şarj edilebilme özelliğini e, montajladık arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı adım adım sizlere göstereceğim. Detaylara geçmeden önce ufak bir ricam olacak sizlerden. Henüz abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesinde abone ol, bildiri butonunu aç, çanları mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onları da, da takip edip iletişime geçebilirsiniz. Bu arada yorum, soru, görüşlerinizi mutlaka yazın arkadaşlar. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından fikir görüşlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin dostlar. Dostlar, bu piyasada satılan yüz ledli e, solar aydınlatma e, diye piyasada satılmakta. Kendinden e, şarjlı, yani üstünde bir güneş paneli var beş voltluk ve içinde tabii ki yetersiz bir batarya var. Batarya dediğimiz arkadaşlar bin iki yüz mahalık olduğu, tabii üzerinde herhangi bir veri yok. E, normal renksiz bir pil. Bunu da belirteyim. Yani üstünde herhangi bir veri yok. E, her ne kadar lila rengi ise de e, üstünde değer yok arkadaşlar. Herhangi bir yazı, ibare falan yok. Ama bin iki yüz watt olduğu iddia ediliyor. E, paneli ise beş voltluk olduğu dile getiriliyor. Evet doğru, beş volt ama iki yüz miliamper enerji üretiyor mu? Ondan emin değilim ama beş volt ürettiği kesin. Çünkü normal aydınlatmanın, iç ortam aydınlatmanın bile altında iki üç volt bir enerji üretebiliyor arkadaşlar. Ee, bunun içindeki pili şu an görmüş olduğunuz her iki pil. Birisi buna ait, birisi buna ait çıkarttık arkadaşlar. Bunun yerine farklı bir e, pil taktık. E, yaklaşık üç miliamperlik bir pil taktık. E, tabii ki eski bir pil. E, bunun sözde sıfır pilleri ama maalesef piller e, hem yetersiz, yani bin iki yüz mAh sekiz saat çalışmaya elverişli olduğu iddia ediliyor. Kesinlikle öyle bir iddia yok arkadaşlar. Yani o açıklamalara fazla kanmayın. Abartılı açıklamalar. Birkaç saat kullanıldığı zaman kendi pili bitebiliyor. Ama şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Pili bittiği zaman elbette ki malum önümüz kış ve kışın e, bu şarj olma olasılığı yok. Yani kapalı havalarda yeteri kadar şarj almıyor ve hiç şarj olmuyor. Şimdi e, biz bunun önüne geçmek için tabii ki bu içeride kullanılacak bir aydınlatma, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama bunu dışarı için de yapabilirsiniz. Tabii o sizin keyfinize kalmış. Ben bunu içeride kullanacağım için arkadaşlar ekstra bunun içerisine e, şarj modülü ekledim arkadaşlar. Hem e, şunun içindeki bin iki yüz mAh'lık pili çıkarttım. Çünkü piller aynı değerde olursa e, birbirini öldürmez. Normalde e, eski pillerimden montaj yapmış olsaydım, şöyle bir pil takmış olsaydım arkadaşlar, farklı mahalar olduğu için hem şarj etme hem de şarj olma konusunda problem olacaktı. Kendi e, pi, orijinal pillerini kullandım. Tabi zamanla bu bin iki yüz mAh, bin iki yüz mAh yani iki adet neredeyse iki bin dört yüz mAh'lık enerjimiz e, zamanla yeter mi yetmez mi onu zaman gösterecek. Ama ek bir müdahalemiz oldu arkadaşlar. Yani e, kış ayında olduğumuz için artı içeride hiçbir şekilde şarj olmayacağı için e, iç ortamda e, biz bunu dışarıdan şarj etme özelliğini ekledik. Şimdi neler yaptığımı sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Dostlar, elimde görmüş olduğunuz e, bir şarj modülü. Bu şarj modülünden faydalandık. Şöyle göstereyim. Üstünde arkadaşlar aynı zamanda bu şarj modülümüzün üzerinde e, B M S devresi var. Yani batarya koruma devresi var arkadaşlar. Özelliği var. Bu e, şarj ederken aynı zamanda bataryanızın şarj ve deşarj olmasını kontrol ediyor. Yani normalde şu solar panelimizin içerisinde örnek olarak pili bittiği zaman bir amperlere pardon bir volta kadar neredeyse düşmüştü. Çünkü şarj olmadığı için bu pil boşalıyor ve boşaldığı zaman onun önüne geçecek bir devre kullanılmadığını düşünüyorum. Bu tabii ki yanılabilirim çünkü üstünde küçük bir devre var. O yani daha doğrusu bir entegre var. Daha önceki videolarımda gör, paylaşmıştım sizlere. O entegrenin koruyucu özelliği var mı? Yani şarjı kesip kesmeme özelliği var mı yok mu bilmiyorum. Sadece tek bir özelliği var. Bat, e, lambalar sönük sönüyor arkadaşlar. iki volt enerjiyle, tabii normalde üç buçuk volt enerjiyle beslenmesi gereken ledler maalesef sönük e, yanıyordu. Ve e, neredeyse piller şarj olmadığı için ölecek e, kıvama gelmişti. Bizler şu şarj modülü arkadaşlar U S B ile micro U S B ile şarj olabilen, hem bataryayı beş volt bir amperle şarj edebilen hem de aynı zamanda bataryanın boşalmasını önleyen bu devremizden faydalandık arkadaşlar. Bağlantı noktasını gösterecek olursam arkadaşlar, batarya B artı olarak zaten ürün üzerinde belirtilmiş. E, tekrar batarya eksi olarak belirtilmiş. Out noktaları da arkadaşlar, yani bataryamızın şurada görmüş olduğunuz zaten e, bataryalarımızı artı artı eksi eksi olarak bağladık arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, T'lerle e, uzattık şarj noktasını ve aynı zamanda arkadaşlar bataryamızın şu şekil gösterecek olursam e, görmüş olduğunuz şu kırmızı siyah eksi olarak bizim e, şarj regülatörümüze gidiyor arkadaşlar. Şurada silikon içerisine yerleştirdim. Çünkü şarj olması için ayrıca çıkış noktasını da göstereceğim size. Aynı zamanda arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz kırmızı kablomuz yine şarj regülatörümüze gidiyor. Yani artı kırmızı e, beyaz e, pardon siyah kablomuz da eksi bataryaya e, lehimledik arkadaşlar. Çıkışı da yani bu e, L E D'lerimizin enerji çıkışını direkt e, bataryadan değil arkadaşlar, out'tan, out artı out eksiden verdik. Cihazımıza bat, e, bağlantısını yaptık. Şurada da gösterecek olursam arkadaşlar, şu kırmızı telimiz yine direkt e, bataryaya bağlı değil. E, bizim kartımız üzerinden e, L E D'lerin kontrol e, tuşuna gidiyor. Aynı zamanda siyah telimizde gördüğünüz gibi tekrar kontrol mavi tuşumuz, mavi kablomuz olarak kontrol tuşumuza gidiyorum. Ben siyah bağladım. Kırmızı e, artı, siyah eksi olarak. Bunda da arkadaşlar mavi eksi, kırmızı artı olarak e, ayarlanmış. Aynı zamanda güneş e, paneli arkadaşlar e, çok zayıf tellerle bağlanmıştı ve içini açtığınız gibi elinizde kalacak kadar e, zayıf bir ince bir metal bağlıydı. Ben bunun e, sürekli oynayıp kopulmaması için kalın tel çektim. Sizler de çekebilirsiniz. Ve silikon içine batırdım ki yani ileride içini açtığım zaman o bağlantı noktası kopulursa, çünkü bu panel arkadaşlar o kadar hassas bir ince bir metalle bağlanmış ki e, kopulduğu zaman bu panel çöpe gider. Çünkü çıkış alamazsınız. Yani direkt e, sil, bildiğiniz reçine cam tarzı bir camdır arkadaşlar. Bağlantı noktası kopulduğu zaman maalesef çöp olur. Size de tavsiyem, böyle bir e, ürün kullanıyorsanız mutlaka bağlantı noktaları oynanmasından dolayı e, kopulmasının önüne geçmek için sabitleyin. Aksi takdirde e, güneş paneli gerçekten bağlantı noktası çok hassas. Onları da sağlamlaştırdık arkadaşlar. Şimdi şarj regülatörü konusunu umarım e, detaylı anlatabilmişimdir. Şimdi yaptığımız işlem yarıyor mu yaramıyor mu onu sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyorum. Bu arada açıktır. Bataryalarımıza dikkat ediyoruz. Pillerimize daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkış aldım. Ufak bir e, delik açtık ve e, bizim şarj regülatörümüzün U S B çıkışını buradan verdik. E, tabii ki panelimize zarar vermemeye özen gösterdik arkadaşlar. Çünkü alan biraz dar. Bir de artı iki adet pil yerleşeceği için alan daha da daraldı. Normalde tek pille çalışıyor bu. Artı şöyle bir U S B'mizi, mikro U S B'mizi takalım. Bu arada L E D'leri e, normal üstündeki kırmızı mavi L E D var arkadaşlar. Yani bataryanın dolup e, şarj olmasını gösteren şurada iki adet L E D'imiz var arkadaşlar. O L E D'ler kırm-, e, şarj olurken kırmızı yanar. Dolduğu zaman mavi yanar. Onlar da e, şöyle panelin şuradaki L E D'lerin Yüzüne bakacak şekilde ayarladım. Bu arada adaptörümüz şarja takılı değil. Arkadaşlar flash'ı kapatacağım görmeniz açısından. Çünkü flash'ın parlaklığından şu an görülmüyor ledimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an kırmızı yanıyor. İçeriden de o kırmızılık az olsa da kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an bataryalarım dışarıdan şarj oluyor arkadaşlar. beş volt iki amperle. Tabii ki cihazımız bir amper. Normalde adaptör iki amper gücünde ama bu cihaz bir amperle şarj ediyor arkadaşlar. Bu şekil e, bizim iki adet bataryamızı şarj ediyor. Tabii yine aynı şekilde görmüş olduğunuz kırmızı ledimiz şarj bittikten sonra mavi lede dönüşecek. Yani şarjın tamamlandığını anlayacağız ve U S B'mizi çıkartmış olacağız arkadaşlar. E, bu şekil içeride kullanmak istiyorsanız dışarıdan şarj edebilirsiniz. Çünkü normalde iç ortamda bu panel maalesef şarj etme özelliği yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an artı iki adet batarya ve e, full şarj olduğu için aşırı derece ışığı güçlü. İlk aldığım zamanlar tek batarya gerçekten ışığı güçsüzdü. Şimdi şöyle bir hatta flash'ı açalım ki arkadaşlar kapansın. Gördüğünüz gibi kapandı. Normalde ışığı gördüğü zaman kapanıyor. Öyle bir özelliği var. Komut verebiliyorsunuz tuşlarla arkadaşlar. Şu şekil. Farklı farklı komutlar verebiliyorsunuz tuşun üzerinde. üç dört adet komutu var arkadaşlar. Algılama, direkt yanma, sabit yanma. Bu şekil biz e, solar panelimizi, daha doğrusu bahçe aydınlatma solar panelim, e, panelle çalışan L E D aydınlatmamızı bu hale getirdik. Sizinle paylaşmak istedim. İşinize yarar diye arkadaşlar. Yapacağınız işlem, eğer e, şayet e, şarjlı sistem kullanmayacaksanız, solar panelden faydalanacaksanız pilleriniz mutlaka artı artı eksi eksi e, bağlıyorsunuz arkadaşlar. E, yani voltajı yükseltmeyin. Normalde bunun çalışma gücü üç volttur L E D'lerin. Yoksa yakarsınız. dört beş volta çıkartırsanız yakarsınız. Pillerinizi sadece artı artı eksi eksi olarak bağlamanız yeterlidir. Evet arkadaşlar, sürçülisan ettiysem affola. Sizinle paylaşmak istedim. Faydalı ve yararlı video olmuştur. Umarım sizler de bundan e, faydalanabilirsiniz, yararlanabilirsiniz. Soru, görüş, fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.